Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle anime çizeceğiz. Burada da görüyorsunuz. Bunu dün akşam uyumadım, yatmadım, gözümü bile kırpmadım ve bunu oluşturdum. İlk başta bir çizgi çektim. Bir şey çıkacaktı yani. Fark ettim. Ben bundan bir şey yaparım dedim ve bunu oluşturdum. Şimdi de böyle bir şeyler çizeceğiz arkadaşlar. Bunu oluşturdum. Şimdi de başka bir şey çizeceğiz arkadaşlar. O sırada da kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Ben de o sırada size çizdiklerimi göstereyim. Ay, bir yandan kamerayı tutup bir yandan göstermek zor arkadaşlar. Birinci resmim, ikinci resmim, üçüncü resmim ve dördüncü resmim, beşinci resmim, <laughs> altıncı yok. Şimdi altıncıyı çizeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şurayı yapamadım, yamuk çizdim. Bir dakika, birazcık. Bir dakika durun. Evet arkadaşlar, tamam.
Arkadaşlar şu gözünü yapıp geleyim ben. Ağzı da olmadı. Arkadaşlar ben kendim kaptırdım. Bütün hepsini çizdim. Bir baktım bir önceki resmimle aynı. Neyse bu kadar oldu arkadaşlar. Videolarımı beğenip takip etmeyi unutmayın beni. Evet arkadaşlar, ayrıyeten size bu videoda kedilerimi de göstermek istiyorum. Bu arada bir şeyler daha çizmemi istiyorsanız yorumlara yazın. İstediklerinizi çizerim. Yorumlara resmini de atabilirsiniz. Birkaç gün sonra da arkadaşlar animelerin erkekleri gelecek. Erkek anime çizeceğim. Arkadaşlar erkek anime çizeceğim diye zaten bugün çizecektim normalde. Kız anime çizdim yanlışlıkla. Neyse kedilerimi göstereyim. Arkadaşlar biri şuraya kaçtı koltuğun altına. Biri de burada. Gel bakalım. Arkadaşlar seni göstereceğim. Adlarını öğrenmek istiyorsanız yorumlara adı ne diye yazmanız yeter. Ve ayrıyetten yorumuma yorum yapanları da videoda söyleyeceğim. Mesela biri karışık videolar -2 nokta. Buna çok teşekkür ederim. Bana çok güzel bir yorum yaptığın için. Sana bir resim daha yapmıştım zaten senin için. Şurada arkadaşlar. Birazcık çekebilir misin kediciğim? Anneciğim. Burada arkadaşlar. Yukarıda ismi yazıyor. Senden çok teşekkür ederim. Güzel yorum yaptığın için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Ayrıca abone olup yorumlarıma da seni çok seviyorum abla yazman yeter. Eğer benden büyükseniz yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.